Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı olarak vatandaşlarımızı kentsel dönüşüm projesi hakkında bilgilendiriyoruz. İstanbul'un tüm ilçelerini bilgilendirmek amacıyla bir ay boyunca buralarda gezilecek ve insanları bilgilendireceğiz. Şu anda Bağcılar'dayız. Vatandaşlarımızın da çok büyük ilgisi var gördüğünüz gibi de.
Burada tırı görünce bilgi almak istedim. Gerçekten çok güzel bir e, uygulama. Ben de gelip bilgi aldım.
Ben akşam duydum, hemen araştırdım. Hemen ilk işim sabahına geldim buraya. Bilgi aldım.
Merak içindeydik, geldik, merakımızı giderdik. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Bize bir yol belirlediler. Şu an ona göre ilerleyeceğiz.
Hem kredi alabiliyormuşuz hem devlet destek oluyormuş, onu öğrenmiş olduk.
Çok iyi, çok da mantıklı bir hareket. Eşimin buradaki daire, onunla ilgili bilgi için geldim ve istediğim bilgileri aldım. Arkadaşlara özellikle çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok açıklayıcı bilgi verdiler.
Çok güzel ilgileniyorlar. Devlet de gördüğümüz gibi var gücüyle çalışıyor. Cumhurbaşkanımıza, Çevre Bakanımıza çok teşekkür ederim bu güzel hizmetlerinden dolayı. Milleti için gerçekten hizmet ediyorlar yani.